Herkese esenlikler. Geçenki konumuzda bayraktaki sembol değişimi konuşuluyordu. İşte bu konuda kısaca bu videoda özetlemek istiyorum. Bayrağımızı, Türk Milliyetçi Sosyalistlerin bayrağını yaptırdık, bastırdık, çıkardık. İşte gördüğünüz gibi ve burada öz tamga sembolü vardı ama çeşitli sebeplerden dolayı onu değiştirip yerine kurt kafası kullandık. Bu şekilde tabii ki biraz daha iyi oldu. İşte kanunen diyelim, insanların ön yargısı olarak daha işimiz kolay olacak diyelim. Bu şekilde bir değişim yaptık kısacası. İşte Türk Milliyetçi Sosyalistlerin yeni bayrağı, sembolü budur arkadaşlar.